Bu ünlüyü kaç saniyede tanıyabilirsin? Bakalım şu anda başladık. Gözünden başladık. Üçüncü saniyedeyiz. Dördüncü saniyedeyiz. Gözler... Vallahi birini anımsatmadı bana şu ana kadar gözler. onuncu saniyeye kadar geldik. Aa, gözü takıyor eliyle. Gerçekten de ilginç bir video. on üçüncü saniye ben hala çıkaramadım kim olduğunu. Ya oyuncu mu futbolcu mu bu sefer bilmiyoruz arkadaşlar. Herkes çıkabilir yani. Ve yirminci saniyede ise ağzını falan yapmaya başladı. Böyle böyle buna benzeyen bir futbolcu ben tanımıyorum. Büyük ihtimalle oyuncudur arkadaşlar ve kafasına derisini döktüler resmen ve şu an şeklini falan verdiler. Kim olabilir ya? Kim olabilir abi? Ben şu an çıkaramadım. Şu an siz kaçıncı saniyede tanıdınız? Onu kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsine kalp atacağım. Ve şu an yanlarını falan da yaptı yüzünün, kulağını falan yaptı. Birazcık tanıdık gelmeye başladı sanki bana. Bir oyuncu, oyuncu olduğunu kesin arkadaşlar. Ben onu anladım. Ne adımı bisküvit yediriyor. Gerçekten de ilginç. Ağzı falan ortaya çıktı şu anda ve Leonardo DiCaprio bu. Tam ağzı çıktıktan sonra anladım. Leonardo DiCaprio. Evet. Siz kaçıncı saniyede bildiniz?